Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Seval Aşkın kanalına gidip ziyaret edip oraya abone olup e, videolara yorum yazanlara ve beğenenlere biliyorsunuz sürprizlerim devam ediyor. E, sürprizleri yakın bir zamanda ne sürprizler olacak, neler olacak hepsini sizinle paylaşacağım. Lütfen hem orada hem de burada takipte kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Oh be, sonunda rahat rahat şurada oturup da biraz keyif yapabildim. Seval, Seval'cim kardeşlerinin yanına gittin mi tatlım? Evet arkadaşlar, annemle çok güzel bakım keyfi. Ay gözümün önünü de görmüyorum. Anne neredesin? Ay şimdi geliyorum anneciğim yanına. İşte geldim. Kızım ben sana kardeşlerinin yanına git demedim mi? Sen niye buraya geldin? Ay anneciğim ne yapayım, ben de biraz bakım yapmak istiyorum seninle birlikte. Kıskanıyorum seni. Ya yavrum şu gözlüklerden bir kurtulayım, dur sen şimdi. Yani gözüme bir salatalık maskesi yaptım alt tarafı. Niye böyle yapıyorsun? Şöyle bırakayım. Yani ne yapayım, bana ne, ben keyif yapacağım. Sen kardeşlerimle ilgilen. Of Seval tamam. Şu kıyafetlerini ve çantalarını götüreyim. Küçükler hazır mısınız yaz okulu için? Yavrum hazırlandınız mı? Evet anneciğim hazırlandık. Evet anne hazırlandık. Birazdan çıkarız. Bu aralar çok fazla tablete bakıyor, fark ettin mi? Evet canım fark ettim, kızacağım zaten ona. Kızım tableti bırak artık. Tamam anne bıraktım. Uf ya niye bırakıyorum tableti? Evet çantamızın içerisine şunları koyalım. Hadi babanız sizi bekliyor. Aşağı inin de babanız sizi yaz okuluna bıraksın. Hadi çocuklar gelin. Anne çantayı ben getiririm. Çişimi yapıp geliyorum. Tamam hadi kızım acele et biraz. Tamam tamam geliyorum şimdi. Bana ne ya, ben tableti de götüreceğim. İşte oldu, alayım şunu. Ay tutsana Naz, niye tutmuyorsun? Heh, tuttun. Hadi görüşürüz. Bindiniz mi yavrum? Bindik babacığım, gidebiliriz. Ay çok heyecanlıyım, acaba okulda neler var? İşte geldik yavrum, inebilirsiniz. Tamam babacığım iniyoruz. Ay oturduk kaldık ya burada. Şöyle karşıya geçin bakalım. Tamam babacığım geçiyoruz. Sen gidebilirsin babacığım. Tamam yavrum görüşürüz. Hoşça kalın. Akşamüstü gelip alırım sizi. Hadi biz de girelim artık kreşe. Oh be, şöyle şuraya gideceğim. Gizli gizli tablet bakacağım. Kimse beni burada görmez. İçeriye de gireyim. İşte oldu. <laughs> <laughs> Çok eğlenceli, çok güzel. <laughs> Kardeşim hadi gel de kayalım. Buradan kayalım. Hop, çok eğlenceli. Tamam, geliyorum. Hop, ben de kaydım. Çok güzel. Burada hiç arkadaş yok mu? Neden kimse yok burada öğretmenim? Ben varım. Ben sizinle oyun oynarım. Hadi gelin zıplama oynayalım. Çok eğlenceli öğretmenim. Ben yaz okulunu çok seviyorum. Hadi bebiş uyu bakalım. Şş, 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 şş. İşte uyudu. Şöyle sen beni burada bekle bakalım. Ben diğer öğrencileri kontrol edeyim. Aferin size. Ne güzel oyun oynuyorsunuz. Kardeşiniz nerede? Bilmiyorum öğretmenim. Tamam bakalım neredeymiş. Aa Naz sen buraya mı saklandın? Aa Naz inanamıyorum sana. Okula tablet mi getirdin yaz okuluna? Ee, tableti almayın benden. Ben tabletimi çok seviyorum. Ha kızım olur mu öyle şey, saçmalama. Burası yaz okulu. Yaz okulunda tablet getirilmez. Burada oyun oynaman lazım. Of ya bana ne? Oynamıyorum o zaman. Küstüm. Küsebilirsin Nazcığım ama bunu annene söylemem gerekiyor. Evet çocuklar, ne yaptınız? Nasıl zaman geçirdiniz? Çok eğlendik baba. Yarın da gelmek istiyoruz. Yavrum zaten hafta sonu geleceksiniz. Baba o kadar güzeldi ki çok güzel eğlendik kardeşimle. Volkan Bey, yalnız bir şikayetim var. Buyurun hocam, ee, ne oldu? Naz okula tablet getirmiş. Aa, hocam kusura bakmayın, e, tableti getirdiğini bilmiyorduk. Naz nerede? Buradayım, geliyorum. Bir daha ben bu okula gelmem. İstemiyorum bu okula gelmeyi. Tamam mı? Siz de beni zorlamayın sakın. Tamam kuzum, eve gidince konuşuruz. Konuşmak istemiyorum. Hayatım, kızlar uyudu mu? Uyudular canım. Dur tekrar kontrol edeyim. Hem şu çamaşırları da yerine bırakayım. Bakayım şöyle. Aa, evet uyumuşlar uyumuşlar, merak etme. Şu çamaşırları şöyle çekmecelerine koyayım. Demek okulda bugün öyle yapmış, öyle mi Naz? Evet hayatım, bu tabletin Naz'ın asla bulamayacağı bir yere sakla, tamam mı? Ee, galiba biraz uzak durması gerekiyor tabletten. Tamam canım, merak etme, ben şimdi onu çok güzel bir yere saklayacağım. Şöyle şurada gördün mü? Seval'in hediye paketlerini ellemez o. Tamam canım, ben de çok yoruldum. <gasps> Uyumak istiyorum artık, içeriye geçeceğim odaya. Tamam canım, geliyorum. Meteciğim hadi sen de yatağına git artık oğlum. Anneciğim ben şimdi şu kitabımı da okuyayım bitireyim. Son sayfası sonra yatacağım. Tamam benim akıllı oğlum. Geldi, gideyim de çişimi yapayım, hem de kitap da okurum. Şöyle yapayım çişimi. Bakayım.
İnmişler aşağıya. Sanki ben görmedim tableti şuraya koyduğunuzu. Ben onu oradan almasını bilirim. Hey, aldım bile. Oley. Şimdi tablet zamanı. Günaydın. <gasps> Naz, ne zaman uyandın sen? Hemen de tableti bulmuşsun. Ben hiç uyumadım ki anne. Kızım gözlerine ne oldu? Ay ne olmuş gözlerime? Yavrum tablete bakmaktan gözlerin şaşı olmuş, şaşı. Şaşı mı olmuş? Anneciğim. <laughs> Ben gözlerimi böyle bozulsun istemiyorum. Lütfen beni doktora götür. Tamam canım, gel bakalım kucağıma. Hemen doktora gitmemiz lazım. Üstümü değiştireyim. Bak gördün mü, doktor sana gözlük verdi. Bir daha gözlüklerini çıkartmayacaksın. Tablete de bakmak yok, tamam mı? O tableti kaldıracağım. Kardeşlerin de bir daha bakmayacak. Tamam anneciğim, bir daha bakmam. Ha, gözlerim düzelecek değil mi? Düzelecek kızım, düzelecek. Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Çok fazla tablete bakan, her yerde tablete bakan, sabahlara kadar tablete bakan Naz'ın gözleri böyle bozuldu. E, doktora gitti ve doktor da gözlük yazdı. Her şeyin bir sınırı olmalı değil mi canlarım benim? Aferin sizlere. Size söylediğim gibi Seval Aşkın kanalına gidip ziyaret edenlere sürprizlerimiz devam edecek. Çok güzel sürprizlerimiz var. Lütfen oraya gidin. Bol bol yorumlar yazın. Videolarımı beğenin ve orada bildirim aç tuşundan videolardan ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız bildirimleri de açın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.